Evet, hepinize iyi çalışmalar. Ee, yeni bir video çekeceğim bugün. Ee, yalnız en başta ufak bir konuşma yapacağım. Lütfen videoları sırasıyla izleyiniz arkadaşlar. Yani tutup da videoları e, atlayarak izlemeyiniz. YouTube analizlerine bakıyorum ben, hep atlayarak izlenmiş. Ve o yüzden de e, şunu WhatsApp'tan ya da e, yorumlardan şu geliyor. Şu video hakkında yardımcı olabilir misiniz? Ya da şu konu hakkında yardımcı olabilir misiniz? Sizden ricam, önünüze e, benim videolarım çıktığı zaman e, genelde dijital masalarda yoğunluk var şu aralar. Önünüze çıktığı zaman lütfen kanalıma giriniz. Kanalımda videolar kısmına bakınız. Videolar kısmında yüzde doksan dokuz altlarda, yani alt kısımlarda benim altı ay önce yedi ay önce çektiğim videolarda analog masalar nasıl kullanılır, amfi nasıl bağlanır, mikser nasıl bağlanır, efekt nasıl ayarlanır, sub bass nasıl bağlanır, kablo nasıl bir kablo kullanmamız gerektiğini ben A'dan Z'ye anlattım sizlere arkadaşlar. Elimden geldiği kadar yine de anlatmaya çalışıyorum ve anlatacağım da. Çünkü bir video, bir tane WhatsApp'tan bir arkadaş yazdı. Ben dedi bunu kullanmak istiyorum fakat gittiğim yerde bu masayı bilmiyorum, yardımcı olabilir misiniz dedi. E, tabii biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi çekeceğim videoda şöyle bir şey söyleyeyim. Analoglarda bütün terimler aynıdır, bütün kanallar aynıdır, bütün girişler aynıdır. Nerede aux ne işe yarıyor, left right ne işe yarıyor bundan önceki videolarda söyledim ama bu videoda da çekiyorum. Genel olarak size analog masanın kullanımını bir daha anlatacağım. Eğer e, önünüze herhangi başka bir analog masa geldiği zaman yüzde doksan dokuz bütün hepsinin kullanımı aynı olduğu için sadece yerleri farklıdır. Out girişleri farklıdır. Left right girişleri farklıdır. Kiminin öndeyse kiminin arkasındadır. Yani kiminin e, master'ı farklı yerdeyse öbürünün farklı yerdedir. Ama terim olarak da anlattığım için videoları eğer dikkatlice izlerseniz ve kullandığım terimlere, kullandığım isimlere dikkat ederseniz diğer mikserlerde de o isim yerlerini bulursanız yüzde doksan dokuz bu masayı rahat rahat kullanabilirsiniz. Şimdi ben size e, bu olayı anlatmak istiyorum ama öncelikle de şunu rica ediyorum. E, bazen şunu diyorlar ya e, bu, ben size şimdi burada kulaktan duyma olarak anlatacağım olayı. Çünkü neden? Analog masayı kullanan insanların yüzde sekseni frekans olayını fazla uğraşmazlar. Eskiden bir terim var, dikkat ederseniz derlerdi ki tizimi aç, basımı aç, biraz parlat, biraz e, aç, e, ortalarımı aç diye kullanırlardı. Frekans olayı yoktu ama sonradan işte frekans olayı devreye girince baktı herkes kullanmaya başladı. Herkes şu anda müzisyenler bir K'larımı aç, iki K'larım, kimi bilerek aç diyor, kimi bilmeyerek aç diyor. Ama şu da var, e, ricam, e, geçen bir video çektim bir kan arkadaşla, o da isyanda. Neden isyanda? Arkadaşlar biz solist nasıl solden sol, sol ya da fa notadan söyleyip de si'den söyleyemiyorsa, e, bu nasıl müzisyenler Solist döndüğü zaman Si'den çal, ben solden istemiyorum dediği zaman o şarkıyı sol notasından çalıyorlarsa karar sesi, bu mikserlerde bir olay vardır. Belirli bir frekans vardır, belli ki bir desibel vardır. O desibelden yukarı çıkamazsınız. Bu bir gerçektir. O yüzden eğer ayarladınız, her şey bitti, bittikten sonra bir daha yok kendi klarnetinizden yok kanunuzdan sesleri açıp yükseltmeye çalışmayın. Neden çalışmayın? Çünkü o zaman sesler ayarlandığı frekansın altına düştüğü için tonlar falan her şey karışır. Pis bir ses çıkar halk terimi arasında. O yüzden sizden ricam Tonmeister'den isteğinizi alın. Yani tiz mi istiyorsunuz, bas mı istiyorsunuz, mid mi istiyorsunuz ayarlatın. Fakat onun haricinde program başlarken kendi kafanızdan gidip de oradan enstrümanları açmayın. Yani bir Tonmeister'e şu kanalı kıstırmaya e, uğraştırmayın. Ne yapar Tonmeister? Hiçbir şey bilemedi. Gain'ini kapatır, master'ını da azaltır. Hadi çal der. O zaman ne yapacaksınız? Sorunlar yaşanır. Birbiriniz arasında tartışır. O yüzden sizden ricam, nasıl solist Si'den söyleyip solden, solden söyleyip Si'den söyleyemiyorsa enstrümanın da belli bir derecesi var. O derecenin üstüne çıkmaya, gücün üstüne çıkmayın. Çünkü bu alet on bin wattsa on bin watt, beş bin wattlık hoparlör kullanırsa beş bin watt kadar ses verir. Şunu da söyleyeyim. Bu aletler dek aletlerdir arkadaşlar. Bunlarda amfi yoktur ama amfili olanları da var. Ama genelde piyasada denk alet kullanılır. Bu aletin özelliğini anlatmaya başlayalım sizlere. Şimdi en başta dediğim gibi bu alette ne anlatıyorsam diğer aletlerde de hemen hemen aynıdır. Şimdi bu aletimiz normalde on altı kanal fakat on kanal tek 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 mikrofon kablosu X L R bağlayabileceğimiz, aynı zamanda da jack girişi stereo olarak jack girişi bağlayacağımız on altı kanaldır. Bunun yanında iki tane A U X çıkışı vardır. Şurada kanallarda gördünüz. A U X çıkışı ne işe yarıyor? Birazdan onu da anlatacağım. Grup olayımız vardır iki tane. Grup ne işe yarıyor onu anlatacağım. Efekt, daha sonra left right'ımız vardır. Ee, onun haricinde kulaklık çıkışımız var. Ee, Phantom var. Phantom ne işe yarıyor? kırk sekiz olay görevi görüyor. Yani kırk sekiz demek e, kondansörlü mikrofonlar, A K G dört yüz on bir ya da C bin gibi kondansörlü mikrofonlar ya da Diabox bağlıyorsanız bağlamalara, e, benim videolarımda anlatmışımdır. Mesela diğer videolarımda dediğim gibi videolar kısmına gidip incelerseniz görürsünüz. Videolarda Diabox dediğimiz olay vardır. Bağlamalarda, klavyelerde kullanabilirsiniz. Daha temiz ses çıksın diye. O zaman bu kırk sekiz düğmeyi açarsınız. Bu bazı aletlerde komple bastığınız zaman verir. Bazı aletlerde tek tek kanal kanal üzerindedir. Yani kırk sekizi gördüğünüz zaman kırmızı tuşla o aklınıza gelsin. Onun haricinde şurada gördüğünüz gibi efekt kanalımız var. İki tane grubumuz var ve diğer taraftan da gördüğünüz gibi ana kontrol için, kanallarımızı kontrol için masterlarımız vardır. Burada mesela gain'imiz var, kompresörümüz var, Equalizer devremiz var. İki A U X'umuz var. Efektimiz var. Bunun yanında e, başka neyimiz var? E, mutemiz, P F L'miz, grubumuz ve T T'imiz var. Şimdi ben size bu aleti anlatmaya başlayayım. Şimdi P F L ne işe yarıyor arkadaşlar? P F L e, hoparlör left right'ımızı kurduk. E, sağımıza solumuza nasıl e, koydum? Mesela left right'ımızı şu gördüğünüz bütün mikserlerde left right L ve R diye geçer analoglarda ya da main out diye geçer. Yani eğer dışarıya sesi almak istiyorsanız L ve R'den çıkış yapmamız lazım. Yani yan taraflara koyduğumuz, sağ ve sola koyduğumuz hoparlörleri L ve R'den almamız lazım. Ondan sonra geldiğimiz zaman eğer dışarıya ayarlarken duyamayacağımız için analog masalarda tablet olmadığı için e, mesela bu klavyeyi de mesela bu mikserleri de dediğim gibi e, üç kişilik dört kişilik ekiplerde kullandıkları için o zaman ne yapıyoruz? Masa yanımızdaysa şu P F L düğmelerini açıyoruz. Bütün kanalların kulaklığı takıyoruz. Buradan volümlerini kulaklıktan duyduğumuz şekilde, çünkü dışarıya giden sesi verdiği için mesela hangisi çok hangisi azsa ona göre buradan ayarlamasını yapıyoruz. Ondan sonra P F L'leri isterse kapatırız, isterse devamlı yanık durabilir. Onda bir sorun yok. Şimdi kompro, e, kanalımızda geldik. Mesela kompresör düğmesi ne işe yarıyor? Kompresör olayımız genelde müzisyenler kendi üzerine enstrümanların ses volümü koydukları için dijital masalarda daha çok işimize yarıyor. Çünkü profesyonel işler yaptığımız için. Orada zaten kompresör ne işe yarıyor anlattım ben size, tekrardan anlatmaya, nasıl ayar yapılmasını göstermeye gerek yok. Kompresör genelde bu aletlerde fazla kullanmayınız. Çünkü kompresör limitleme anlamına geliyor. Sesi belli bir limite koyuyor. O yüzden de hafif e, kısma olayı yapıyor. Yani sabitlediği için ses de fazla e, volümde şu ayarlama yaparken fazla oynamayabilirsin. O yüzden bu aletlerde kompresör fazla kullanmayın. Dediğim gibi burada bir e, tizmit e, equalizer devremiz var. A U X'umuz var. Şimdi A U X ne işe yarıyor? A U X şu işe yarar. A U X bulduğumuz bütün kanalları ayrı ayrı göndermeye yarar. Mesela left right haricinde monitör bağlayacak diyelim. Ön tarafa monitör koyduk. Arkaya da monitör side koyduk. O zaman ne yapıyoruz? Mesela side'lara kemanları vermek istiyorsak şuradan ikinci A U X'tan, bunun girişi de şuradadır. Gördüğünüz şu yerdedir. Yani burada A U X bir, A U X iki diye yazar. Send der. Yani bunun bağlantısını buradan yapıyoruz. A U X bir ve iki send olarak gördüğünüz zaman bilin ki A U X'ları buradan çıkıyorsunuz. Yani left right gibi belki X L R çıkışı yoktur arkadaşlar. Burada jack'tır. O zaman jack'tan X L R'e dönüştürücü yapıyorsunuz. Onu anlatmıştım ben videolarımda, izlerseniz.
X L R'den dönüştürücü yapıyorsunuz. Mikseri hoparlörünüze giriyorsunuz. ikiye de diyelim mesela sub bass bağlayacağız. E, kick'i duymak için. O zaman ne yapıyoruz? bire mesela side'ları bağladık. ikiye de sub bass'ı verdik. Geldik buraya. Mesela birinci kanalımızda klavyemiz var. ikide kemanımız var. üçte de kanunumuz var. O zaman ne yapıyoruz? Birden side'ları açtık mesela. Arkaya verdik. Herkesin kendine. Ama diyelim sub bass bağladık ya, kemanla klarnete sub vermeye gerek ol-, olmuyor. E, ne yapacağız? Klavyeye vereceğiz. O zaman ne yapıyoruz? A U X ikiden sub bass'ımızı buradan açıyoruz. Eğer bir de şöyle bir şey var. Bazen diyorlar ki bana abicim A U X ikiyi açtığımız halde ses gelmiyor. Her şey çalışıyor görünüyor. O zaman alet sıfır aldığınız bilin ki şu kısımda arkadaşlar A U X bir, A U X iki send dediğimiz şeyin, e, aletin, e, şeyi vardır. Ne derler ona? Ee, ana master'ı vardır. Nasıl burada main, kanalımızın main'i varsa, ana master'ı varsa burada da A U X'ların ana master'ları vardır. Bunların açık olduğuna dikkat edin. Yani açık değilse burayı siz açsanız da buradan ses gelmez. Buraların açık olduğunu send, A U X bir ve A U X ikinin ortaya freti getirin, açık olduğunu görün. Ondan sonra kanaldan açın. Şimdi mesela ayarı nasıl yapıyoruz? Ayarı şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Buradan kapattık diyelim. Ha şunu da söyleyeyim ben size. Aynı zamanda şurada düğmeler var, görüyorsunuz. Bu düğmelerde bir iki yazar, üç dört yazar. Bunlar bir iki üç dört şurada gördüğünüz grubun düğmeleridir. Grup ne işe yarıyor? Grup mesela diyelim left right'ı bağladınız. Dediler ki dışarılara da hoparlör atabilir misiniz? Her yerden duyalım diye. O zaman ne yapıyorsunuz? Grubun da aynı şekilde A U X'un olduğu yerde ya X L R çıkışı vardır ya jack çıkışı vardır. Mesela bakın burada yazıyor grup out diyor. Mesela bir ve iki demiş, üç ile dört. Burada eğer şu potans bir ile ikiyi, bu potansta üç ile dördü yapıyor. Eğer bir ile ikiye bağlıyorsunuz ya da bire bağlarsınız, atlama yaparsınız. Ondan sonra buradan geliyorsunuz, kanaldaki bütün bir iki yazanları açıyorsunuz tek tek. Açtığınız zaman ne oluyor? Buraya e, left right'a ne gönderiyorsunuz? Aynısını gönderiyorsunuz. O zaman da ne yapıyor? Mesela ilerleyen saatlerde diyorlar ki dışarıları kısabilir misin? Konuşamıyoruz dediği zaman ana master'ı ellemiyorsunuz. Dışarıları bu potansla kısıp açabiliyorsunuz. Grubu o işe yarıyor. Gruba genel hücum olarak gönderebilirsiniz. Onun haricinde e, sapları bağlayıp sapı şey yaparsınız ama genelde A U X'tan sap gönderiyorlar. S T ne işe yarıyor? S T de şu işe yarıyor. Bazı e, ana master'ı açmak için yarıyor. Analog masalarda yüzde doksanda bunu koymuşlar. S T yazıyor ya da main yazıyor mesela. Bu düğme eğer basılı değilse e, siz şuradaki düğmeyi ne kadar açsanız da bakın şimdi gördünüz mü? Ne kadar açsanız da bu düğmeyi açmadığınız sürece buraya ses gitmez. Bu bazı aletlerde böyle alt kısımdadır. Bazılarında da hemen mute kısmının altındadır. Şunu da söyleyeyim.
Şu gördüğünüz düğmeler bazı mikserlerde bastığın zaman yanıyor. Yandığı zaman mute anlamına geliyor. Ama bazı mikserlerde Yamaha gibi bu ışık yanmadığı zaman alet çalışıyor. Mesela bakın, gördünüz mü? Bu ışık yanmadığı zaman mute yapmış oluyorsunuz. O yüzden bunlara da dikkat edin. Mesela bazı aletlerde bu ışıklar yanınca ses gidiyor. Bazılarında da yanmadığı zaman ses gidiyor. Ya anladığınız şekilde söyleyeyim. Şimdi mesela ayar olayını yapalım. İlk önce yapacağınız olay master'ı kısıyoruz arkadaşlar. Ana master'ımızı açtık. Buradan gördüğünüz gibi bize yardımcı olan kısım şurası olacak. Yani buraya göre ayar yapacağız. Önce geldik. Önce geliyoruz. Şurada gördüğünüz bütün equalizer devremizi flat yapıyoruz şu şekilde. Daha sonra ne yapıyoruz? Buradan volümümüzü kapatlıyken buradan şu gördüğünüz şeye göre gain düğmesine geliyoruz. Şurada üstte gain var. Gain açıyoruz. Bakın siz şuraya bakın. Şurada S, S, A, A. Mesela eğer şu şekilde yaparsanız kırmızılar vurursa bakın şimdi nasıl bir ses çıkacak, görüyor musunuz? Hoparlör çatlakmış gibi çıkıyor. Bu şekilde yapmıyoruz. Şunu S, A, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, S, S, A, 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 S, S, S. Bunu bu şekilde ayarladınız. Artık gain'le ve burayla bir işiniz, master'la bir işiniz kalmıyor. Bundan sonraki açacağınız olay ana master'ınız. Buradan açacaksınız arkadaşlar. Şimdi burayı açtığınız zaman daha sonra geldik. Şimdi biz bu tonu ayarlamak istiyoruz. Nasıl ayarlayacağız? Şimdi tonu ayarlamak için dediğim gibi normalde e, bunun equalizer devresinin hepsinin bir özelliği var. Mesela tizin bunu açtığınız zaman e, mesela normal equalizer'a göre anlatırsanız mesela diyelim mesela bakın önünüzde bir tane equalizer devresi var gördüğünüz gibi. Eğer buna göre anlatılmış olursak şimdi şöyle göstereyim ben size şu şekilde. Şimdi burada mesela şuralarda yazılar var. Mesela ne yazıyor burada? yirmi K, on altı K, on iki buçuk, yani böyle gidiyor bir K, sekiz yüzler, altı yüzler, beş yüzler, dört yüzler, üç yüz on beşler. Yani bunlar frekans değerleri oluyor. Mesela hani derler ya bir K mı kız ya da e, T I S dört K'yı kız ya da sekiz K. Yani şurada gördüğünüz, şu kısımda gördüğünüz şu T I S'in devresini şurası alıyor. Yani şuradan dört K'dan yirmi K'ya kadar gelen e, devre burası oluyor. Eğer bunu açtığınız zaman komple bu devreyi açmış oluyorsunuz. Bunu kapattığınız zaman burayı. Altındaki mid ne işiyor? Mid de şurada dört K'dan şurada gördüğünüz bir K'ya kadar, yani geldiğiniz bir K'ya kadar gördüğünüz gibi aradaki meka-, e, frekanslar. Onun haricinde şurada low, şurada gördüğünüz yirmiden, e, iki yüz elli iki yüzlere kadar, onun yanında şu gördüğünüz low mid'de şu gördüğünüz yüz altmışlarla sekiz yüzler arası, yani şuradaki gördüğünüz frekanslar arkadaşlar şu kısımda. Yani siz bunu yaparken şunu söyleyeyim.
Bunu açtığın zaman oradaki frekansları açıyorsunuz. Fakat bunu herkes bilemeyeceği için bu tarz mikserleri kullanan için yüzde sekseni benim bir aletim olsun, ben e, hoparlörümü bağlayayım, kulağıma göre ayarlayayım, ses güzel çıksın diyerek yaptıkları için ben o amaçla pratik olarak anlatacağım. O zaman ne yapabiliriz? Frekans bilmiyorsak şunu yapabiliriz. Mesela bu şekilde açtık. Bakın şimdi ben mesela tizlerim açabiliyorum. Açtım, ötüyor. O zaman ben bu tizi biraz geri çekeyim. Sonra hafif bir uğultu var midlerde ya da low'larda var mesela. Dediğim gibi o dört yüz kısımdan da S, onu hafif şu low mid'den alıyorum. S. Ah, bakın görüyor musunuz? Gitti. Mesela bas biraz fazla geliyor. O zaman bası da alalım biraz. S, A, S. Gördüğünüz gibi basları biraz aldık. Genelde sub basları, low'ları şeylerde, enstrümanlarda açıyoruz. Mesela hafif bir low mid koy, e, deneyin. Bakalım nasıl oluyor. Deneyerek yapacağız çünkü bu işi. S, A. Bakın ötmeye başladı ve çok ortada ünit bir ses çıktı. Böyle mikrofondan konuşuyor. S, A, S, A. Ama ne yaptım? Bakın fazla açmadım, fazla kısmadım. S. Yavaş yavaş yapıyorum. S, A, S. Mesela bakın şurada biraz da tiz midlere bakalım. S, A, S. Hafif bunu açtım. S, A. Hafif tizimi kıstım. S. bir, iki, üç, dört, A, S. Mesela şu anda benim eğer bu ton benim hoşuma gittiyse bu tonda kalabilir. Ama mesela hoşuma gitmedi, o zaman ne yaparım? Bunu geri alırım. S. Bunları yani böyle açıp gördüğünüz gibi bakın. S, A. Böyle açı açıp deneyerek mesela çok bas açtım. Mesela çok bas geldi. O zaman kısıyorum. Yani bunları tek tek şu şekilde flat yapıyorsunuz arkadaşlar. Flat yaptıktan sonra açıyorsunuz, bakıyorsunuz öttü tizler. O zaman hafif geri alayım diyorsunuz. Hemen flat'in gerisini alıyorsunuz. Mesela tiz mid'e bakıyorsunuz. Fazla bir şey fark etmiyor. O zaman diyorsunuz şöyle sağda on bir konumda kalsın. Low mid'e basıyoruz. Evet, çok fark ediyor. O zaman bunu geri alıyoruz çok az. Fazla almıyoruz, yavaş yavaş. S tonu değiştirmeyecek şekilde. Biraz da basları alalım. S. Bakalım hafif parlatalım diyorsak halk teriminde o zaman midleri biraz açalım. S. Ah, gördünüz mü? Yani burada bunu deneyerek, bu katları deneyerek kendi istediğiniz tonu bulabilirsiniz. Yani açtığınız zaman baktınız ötüyor, o zaman geri alırsınız. Bu öttü, bunu biraz geri alırsınız. Yani burada deneme yanılma olayla kendinizi, tiz ne işe yarıyor? Tiz sesi inceltir. Mid orta frekans dediğimiz sesleri, yani tizi biraz daha güçlendirir. Low baslaştırır. Low mid de basın orta frekanstan açar. Halk arasındaki kullanımı olayı bu.
Eğer buna efekt vereceğiz. A U X'u zaten anlattık. İstediğimiz kanalı açmak için. Efekt vereceğiz. Efeği ne yapıyoruz? Burada gördüğünüz efekt kanalımız var. Bunun efeğin burası kanalı açıyor. Bir de bunun şurada gördüğünüz ana master efeği var. Yani bunu sıfıra getiriyoruz. Burada mute'ye basıyoruz. Eğer left right'a falan gitmesini istiyorsak aynı kanaldaki gibi S T düğmesini, grupları hepsini açıyoruz. Daha sonra geldik buraya. Burada bir düğme var. Bazılarında dijitaldir, bazılarında analogtur. Burada yazan şurada gördüğünüz efekt katında rakamlar var. Diyor ki mesela birinci kanal reverb hal, ikinci kanal şu, üçüncü kanal bu. O zaman ne yapıyoruz? Biz buradan istediğimiz efeği deneyerek seçiyoruz. Ha, bunu da söyleyeyim şöyle bir şey. Bazı mikserlerde dijital dedim ya, eğer bunu çeviriyorsunuz dörde efekt değişmemiş oluyor. Demeyin ki efekt niye değişmiyor? O zaman üstüne tıklayın arkadaşlar. Üstüne basın, efeği okeyletin. Eğer okeyletirseniz efekt çalışmış olur. Yani bunu açtınız mesela beşinci efeği seçiyorum. beşinci efeği seçtiniz, açtınız, üstüne tıklatın. Tıklattığın zaman efekt devreye girer. Şimdi burada mesela biz ne yazmış? Reverb hal. Hemen geliyoruz buradan efeğimizi açıyoruz. S, A. Mesela bire geliyoruz. S. Ha, analog mesela bunda direkt geçiyor. Mesela dijital olanlarda geçmiyor. O zaman üzerine tıklıyoruz. Behringer gibi, Alesis gibi. Tıklıyoruz, okeyliyoruz. Sonra mesela bazı yerlerde eğer bunlar şöyle söyleyeyim, efektler iki tane olabiliyor arkadaşlar. İki efekt oluyor. Yani şurada efekt bir, efekt iki oluyor. Bu ne işe yarıyor? Mesela birine delay verirken birine de reverb verebiliyor. Echo verebiliyoruz. S, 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 S. Efekt dediğimiz e, reverb nedir? Reverb sesi uzatıyor. Yani S dediğin zaman şöyle bir uzama geliyor bakın. S. Görüyor musunuz? S uzuyor. Echo dediğimiz zaman da hemen onu da göstereyim ben size. Echo dediğimiz zaman da S, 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 A. Bakın hemen dokuz. S. Şu gördüğünüz saydırmayı yapıyor. S. Bu echo diyoruz. Bu saydırma. S. Ama reverb ne oluyordu? Reverb de şu gördüğünüz S uzatma. Şimdi mesela şöyle bir durum var. Mesela ben burada echo istiyorum. Echo'yu açtım. S. Ama echo az geliyor. O zaman ekranda şurada gördüğünüz seçtiğiniz efeğin kanalının olduğu yerde parametre diye bir yazı var. Bunun volümünü açıyorsunuz ki efeğin yoğunluğunu çoğaltsın. Mesela S. Yani burada açsanız da zayıf geliyor diyelim. Buradan mesela saydırma S. Bakın açıyorum. S. A. Kapatıyorum, hiç yok. S. Yani burada parametre yazan düğme var. Efeğin kontrolü o düğmede. S.
Diğer taraftan şöyle bir soru geliyor mesela. Biz diyorlar açıyoruz fakat A U X'a efekt gitmiyor. Eğer A U X'a efekt gitmiyorsa, hani anlattık ya burada mesela A U X'un kendi kanal içerisinde master'ı haricinde bir de yedek master'ı vardır. Ana master gibi. Nasıl burada kanalımızın ana master'ı var. Burada da ana master var. Kanalın master'ı var ya. Aynı burada A U X'un nasıl ana master'ı şurada dediğimiz gibi aynı efeğin bulunduğu devre üzerinde yüzde doksan dokuz A U X'ların da master'ı vardır. Yani bu ne demek oluyor? Sen diyor eğer master efekt gönderiyorsan diyor A U X'lara da göndermek için bunları açacaksın diyor. Eğer A U X'a efekt az geliyorsa, dışarıda fazla geliyorsa dışarıyı kıstığın zaman e, o zaman ne yapıyorsun? O bulunan ayarın üzerinde A U X bir, A U X ikiyi biraz açıyorsun. Açtığın zaman ne oluyor? Sen efeği iki tarafı da çoğaltmış oluyorsun. Baktın dışarıda çok, içeride yine az. O zaman tekrar geliyorsun burada A U X'un efektlerini açıyorsun. Yani eko olayımızda bu şekilde ayarlıyoruz. Böyle S. Mesela burada eko verdim. S. Mesela neymiş? dokuzu karaoke eko demiş. Mesela ben reverb istiyorum. Saydırmasını istemiyorum. Tek efeğim var. Ama çift olsaydı ne yapardım mesela? Çift olsaydı ben birine efekt verirdim. Birine de çok az eko verirdim ki daha rahat söyleyeyim, daha rahat şey yapayım, güzel e, denge çıksın diye. Ben öyle yapıyorum. Mesela çift efekt olursa çift efekt katı. O zaman ne yapıyorum? Birine efekt veriyorum, uzatma. Birine de saydırma veriyorum. Ama saydırmayı fazla belli etmiyorum. Ayarlıyorum time'ını. Bazılarında da time derler. Time'ını ayarlıyorum mesela hız saydırmasını. Ona göre e, ikisini dengeleyip birlikte kullandığından daha güzel oluyor. Ama biz ne yapıyoruz? Efekt kullanacağız. Biri açıyoruz. Buradan S, A, bir, iki. Gördüğünüz gibi efekt de geldi. Şimdi diyelim bunun haricinde ne anlatayım ben size? Mesela stereo olayı. Normalde stereo ne yapıyorduk? Hani dedik ya bu kanal on altı on altı kanal ama on tane tek kanal var. Normalde arkadaşlar klavyelerde left right diye bir olay vardır ama bunun özelliği nedir? Saydır mesela klavyede ritim yazarken right'a farklı ritim, L'ye farklı ritim yazmışlardır. O zaman ne yapıyoruz? Biz buraya geliyoruz, çift kanal giriyoruz. Buradan şu gördüğünüz panları çeviriyoruz. O zaman ne oluyor? Bizim kanalımızın bir tanesi kullanılmış oluyor. Onu ondan kurtulmak için ne yapıyoruz? Bunları, panları direkt normal pan yapıyoruz şu şekilde. Burada gördüğünüz gibi dokuz on, on bir on iki, on üç on dört, on beş on altı yazmış ve aşağıda da gördüğünüz gibi dokuz on, on bir on iki, on üç on dört, on beş on altı. Ben buraya geliyorum. Şurada gördüğünüz L monoya ve R mono R'ye, yani L monoya klavyeden L'sini alıyorum. Buraya giriyorum. R'sini alıyorum. Buraya giriyorum. Ve ne oluyor? Ben böylelikle bu panlarla uğraşmadan direkt buradan stereo yapmış oluyorum ve klavyede yazılan bütün ritimler normal bir şekilde geliyor. O da ne işime yarıyor? Mesela diyebilirim ki şurada mesela iki tane kanal kullanacağıma tek kanalla bu işi çözüyorum. O zaman bana bir tane kanal fazla çıkıyor.
Yani bu olay bu işe yarıyor. Onun haricinde buraya aynı zamanda şey yapmışlar. Mesela on üç, on dört, on beş, on altıya tostan tosa giriş yapmışlar. Mesela D J geldiği zaman direkt tostu buraya girebilirsiniz diyor. Onu da L ve R'ye giriyorsunuz. alt üst alt üst. Başka bu aletin dediğim gibi P F L kulaklık post girişi. Onun haricinde başka bir şey yok arkadaşlar. Bu aletin kullanma şekli böyledir. Bu şekilde bu aleti kullanabilirsiniz. Diğer aletlerde de kullanma olayı yapabilirsiniz. Ha şunu da söyleyeyim. Şu aletlerin altında şuralarda switchler var mesela. seksen diyor. Bu seksen demek anlamı bas frekansları ortaya çıkarıyor. Mesela klavyelerde, bas gitarlarda baslar az geldiği zaman bu düğmeyi açıyorsunuz. S, A. Baslar biraz daha fazla geliyor. Bakın şimdi buna bastığım zaman bas seksen hertzleri geri alıyor. S, A, A, S, S, A. Bunları kesme işlemi. Bunlar genelde basılı dursun. Fazla onlarla da bir işiniz yok. Çünkü neden? Ee, dediğim gibi profesyonel şekilde yapılmadığı zaman, amatör şekilde yapıldığı zaman, sahnede kullanılacağı zaman yapacağınız tek şey bu aleti bu şekilde kullanmak arkadaşlar. Dediğim gibi elimden geldiği kadar bu aleti size anlatmaya çalıştım. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz faydalı olacağına inanıyorum. Bu alette yapacağınız bütün her şeyi diğer analoglarda da yapabilirsiniz. Bu alet powersız deck mikserdir. Bunun aynı zamanda powerless olanlar var. O zaman da ne yapıyoruz? X L R bağlamıyoruz. Arkada kesin ya jack girişi vardır ya da speakon girişi vardır. Onların da zaten speakonun ne olduğunu bir e, ses sistemi nasıl bağlanır diye bir videom var. Onu da anlattım zaten. Ondan izleyebilirsiniz. <clears throat>